Dostlar herkese merhaba. Bu video serideki diğer videolardan farklı bir video. Çünkü burada standart, bilindik, seri üretim güçlü markalardan değil, daha az bilinen, daha az rağbet olan, belki de daha az keşfedilmiş teknelerden bahsedeceğiz. Teknelerden ilki aslında yelkenci grubun içinde bilinen bir tekne uzun süredir. Pogo. Çok özel bir tekne. Yalnız Pogo kimlere uygun? Önce onun altını çizmek lazım. Pogo biraz daha sportif yelkencilik yapmak isteyen, biraz daha hızlı gezmek, offshore yollar yapmak isteyen, belki yarışçılığa da biraz daha <clears throat> meraklı olan kesime daha çok hitap edecek bir tekne. Ama bunun yanı sıra da eğer gezmek isterseniz, yani konforlu bir alanım olsun ve gezeyim derseniz de oldukça geniş bir hacmi var. Oldukça sade bir iç yapısı var. Videoda şimdi bahsedeceğim gibi. Ve gayet de güzel gezilebilecek bir tekne ama birazcık daha sportif tarafta olan insanlara hitap ediyor. Şimdi gelin bakalım Pogo 44 bize neler söylüyor. Kimler almalıdır, kimler almamalıdır? Bu da bir soru işaretidir ama dediğim gibi sportif yelkencilikte çok ilginiz yoksa Pogo size hitap etmeyebilir. Ancak tam benim tarzım, satın almak isteyeceğim, hayal etmek isteyeceğim teknelerden bir tanesi. Bu videodaki 3 tekne de benim gerçekten almayı hayal edebileceğim teknelerden. Ama iyi ki diğerlerine göre biraz daha standart aslında. Pogo daha tekne tekne bir tekne. Sonraki iki teknemize çok şaşıracaksınız. Çok dizayn, çok büyük farklılıklar veren tekneler. Aynı markaların arasında dönen sektörde eğer siz de benim gibi biraz sıkıldıysanız bu alternatif teknelere bakmakta fayda var. Alternatif teknelerdeki ilk tavsiye edeceğim marka Pogo. Pogo 44 bir yarış gezi yelkenlisi. İç mobilyasında oldukça sade, hafif bir gövde ve çok farklı bir salma seçeneğiyle sunulan Pogo 44'ün bir sürü avantajı var. Şimdi gelin o avantajlara bir bakalım. 13.55'lik boyuna 4.50'lik bir en sunan Pogo 44 aynı zamanda gezmek istediğinizde oldukça geniş hacim sağlayan bir tekne. Katlanan salmasıyla 1.38'e kadar su çekimini düşürebilen Pogo 44'ün orijinal su çekimi 3 metre civarında. Bu da oldukça yüksek bir performans sağlarken aynı zamanda sığ sularda demirlemenize de olanak tanıyor. Pogo'nun iddiası zaten süratli gezebilmek. Bu yüzden 63 metrekarelik square top ana yelkenin yanı sıra 50 metrekarelik de bir cip sunuyor. Sadece 6.3 ton olan Pogo 44'ün içi oldukça sade ve geniş. Ancak bu sadelik herkesin hoşuna gider mi? İnanın bilmiyorum. Ben biraz daha renk kullanmayı tercih ederdim. Ancak oldukça kullanışlı ve uzun yollar içinde oldukça konforlu olduğunu görebiliyorum. Eğer niyetiniz performanslı, uzun yollar yapmaksa güvenle seyredebileceğiniz Pogo 44 tavsiye edeceğim alternatif markalar arasında başta geliyor.
Evet, bu arada ben bugün bir Sigma 32'de çok sevdiğim bir arkadaşımın teknesinde misafirim. Burada çekmek istediğim videoyu çünkü aynı zamanda teknesi satılık. Benim çok alım satım işlerinde olmamaya özen göstermemin çok özel sebepleri var. Ancak ticari olarak bu işi yapmak hiçbir zaman istemedim ama sevdiğim bir dostumun güvendiğim bir teknesi satılıksa tabii ki onu duyurmakta bir sakınca bulmuyorum. Çok hoş bir teknedir. Eski bir Sigma 32, internetten bakabilirsiniz. Gayet kaliteli tekneler üreten bir markadır Sigma. Alternatif markaların arasında aslında sokulması gereken bir markadır ama güncelliğini çok kaybettiği için daha çok tekneler, eski tekneler. Çok sağlam bir gövde yapısı vardır. Tam gezicilere hitap eden bir teknedir. Tabi 32 fit biraz daha mülayim bir boy aslında. Şimdi yeni jenerasyon tekneler kıç hacimlerini çok büyüttüğü için eski 32 fitler herkese hitap etmez. Benim çok beğendiğim teknelerdir. İki kişiyseniz çok yeterlidir ama 3-4 kişi seyahat etmeye evet biraz küçük kalan teknelerdir. Bu tekne satılık. Açıklamalarda tekne sahibinin numarasını bırakacağım. Arzu eden arayabilir. Özellikle ekonomik bantta, ülkemizdeki şu koşullarda biraz daha ekonomik bantta bir gezi teknesi arayan birileri varsa tekne çok bakımlı, çok diri ve çok iyi durumda olduğu için benim referansımla, kefaletimle sevgili Ahmet Bey'i arayabilirler. Böyle bir talep varsa insanları buluşturmuş olayım. Ama lütfen tekne ile ilgili soruları bana değil Ahmet Bey'e yaparsanız da çok memnun olurum. Bu çok ilginç bir tekne. Saffier 37 SE. Daha önce bildiğim bir markaydı. Hatta iki kere karşılaşıp görme şansım oldu. Gördüğümde çok şaşırdım. Vay be, ne yapmışlar. Sanki böyle eski ama çok güzel spor, alçak spor arabalar gibi bir enerjisi olan müthiş bir tekne Saffier 37 SE. Eğer dayboat sınıfında bir tekne almayı hayal ediyorsanız, yani nedir bu? İşte uzun cruise'lar değil, atıyorum fırtınalı gece seyirli seyahatler değil de daha çok gündüz bir koyda barınarak ve güvenli seyirler, küçük denizcilik eventleri yapmak diyeyim buna, ne kadar doğru bir tabir bilmiyorum ama biraz daha tarzınız bu yöndeyse kesinlikle çok güzel bir tekne. İskelede durduğunda farklılık oluşturacak, geçen herkesin bakmak isteyeceği, acaba bu teknenin markası ne diye merak edeceği teknelerden bir tanesi. Hollandalı bir üretici ve Hollandalı tekne üreticisi Saffier biraz daha design tekneler yapıyor. Çok farklı yerlere çok farklı icatlar koymuşlar. Atıyorum bizim klasik depolama alanı diyeceğimiz yerlerden buzdolapları çıkıyor. Bir kapağı açıyorsunuz, bir mangal çıkıyor vesaire. Ancak teknenin güzel tarafı çok düz bir tekne. Hiç takılınacak, edinilecek bir şey yok. Güverte yapısı çok güzel. Ve aynı zamanda 37 fiti bu şekilde kullanmak istediğinizde de çok geniş bir alan sunuyor. 4, 5, 6 kişi çok rahat oturabilir tekne güvertesinde. Ancak konaklamalı seyir için diyecek olursanız bence bir çift, hadi bilemediniz iki çifte hitap edecek bir teknedir. O iki çiftin de arkadaşlık seviyesinin samimi olması gerekir. Çünkü çok fazla özel alan yapısı olan bir tekne değil, işte kabinler, kapılar vesaire gibi. Genelde açık salon. Bu açık salon tekneleri 35 fit bandında artık kullanmaya başladılar designerlar. Benim çok beğendiğim bir tarz. Çünkü 35 fit bence denizcilik anlamında çok yeterli bir boy olsa da içinde yaşamak isteyen insanlar için küçük kalabiliyor ve onu böyle kapılarla, bölmelerle daha da daraltmak çok mantıksız hale geliyor. Açık bir salon, kapı yok, bölme yok ama arzu ederseniz oraya bir perde dizayn edebilirsiniz tabii ki çok basit bir şekilde. Ve yeni tekneler böyle yapılmaya başlandı. 35 fit bandındaki biraz daha gündüz gezicisi diyebiliriz Saffier 37'ye. Ancak bir takım modifikasyonlarla hem IRC sınıflarında yarışabilecek hale gelebilir hem de denizcilik anlamında daha güvenli olabilir. Mesela çok şık olsa da vardavelasız olması, ben buna vardavela kesinlikle yaptırırdım tekneyi. Satın alma gücünde olsaydım, bu tekneyi seçmiş olsaydım. Hem güvenlik anlamında hem de bugün yarın ben bir yarışa girmek istesem, gezmek için bile girmek istesem, çok keyifli yarışlar var çünkü Türkiye'de, o vardavela telleri zaten bir mecburiyet. Ne farklılık yapılabilir bu kadar güzel estetik bir teknede? O vardavela tellerinde işte krom nikelajdan değil de belki güzel boyanmış, siyah, çok şık boyanmış bir galvanizden yapılabilir. Tel klasik tel değil, siyah Dynamacore halat kullanılabilir. O zaman estetiğini bozmadan Saffier 37'nin güvenli bir tekneye ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim bu güzel teknenin içine ve dış çizgilerine bakalım. Ama ben açıkçası bayıldım. Bir tekne çizebilecek olsaydım inanın böyle bir tekne çizmek isterdim. Sadelik ve modernlik anlamında muhteşem bir görselliği olan Saffier, Hollandalı üretici tarafından üretiliyor ve çok farklı opsiyonlar sunuyor. Ancak Saffier bir dayboat, yani uzun yollara çok uygun bir tekne değil. Ancak Ege sularında rahatça gezebileceğiniz ve tatil yapabileceğiniz kadar da konfor sunuyor. Alan kullanımında müthiş icatları olan Saffier aynı zamanda estetiğin yanında muhteşem bir yelken performansı sunuyor. Çünkü bu tekne hafif ve oldukça yeterli bir yelken alanı var. Birkaç değişiklikle Türkiye'deki IRC sınıfı yarışlarında da yarışabilecek olan Saffier 37'ye yapılacak ilk değişiklik vardavela tellerini takmak olacak. Bu hem güvenlik hem de bir mecburiyet. O zaman dayboat sınıfından çıkıp belki uzun seyirler yapabileceğiniz bir hale de gelebilir. Saffier 37 SE kesinlikle design bir tekne ve her zaman göreceğiniz bir tekne yapısında değil. Çok farklı opsiyonlar sunan bu güzel teknenin aynı zamanda iç mobilyalarına ve kullanım şekline bayıldığımı da söylemem gerekiyor. 4800 kilo olan Saffier 2 tonluk balast oranıyla müthiş dengeli bir performans sunuyor. Ve eninin çok geniş olmamasından dolayı heeling moment, yani yatma açısının da çok iyi olduğunu söylememde fayda var. İç tasarımında kullandığı renkler ve aydınlatma sistemi oldukça farklı. Ve bana kalırsa gerçekten harika bir tekne. Özellikle iki çiftin gezi yapabilmesi ya da bir çiftin tatile gitmesi için oldukça yeterli ve çok kaliteli bir yaşam alanı sunuyor.
Dış çizgilerine baktığımda klasik ve modern arasında müthiş bir zarafetle tasarlanmış Saffier bir iskeleye yanaştığında inanın bütün gözleri üstüne çekecek güzellikte. Çok küçük modifikasyonlarla harika işler yapabilecek olan bu tekne satın almayı hayal edebileceğim tekneler listesinde tabii ki en başlarda. Çok alternatif, çok estetik ve gerçekten unik bir tekne. Saffier 37S. 3 numaralı tekne. Acaba 1 numaralı favorim mi olur bu videoda, 2 numaralı favorim mi olur bilmiyorum. Ancak çok beğendim. 32 fit küçük bir boy. Ülkemizde 25 ile 32 fit arası tekne ihtiyacı oldukça fazla. Bununla ilgili bana çok sorular da geliyor. Ama ancak ben işin birazcık tabii ki yaptığım meslek itibariyle ticari tarafında olduğum için genelde 40-45 fit bandındaki teknelerde biraz daha fazla bilgi birikimim var. Ya da hadi 35-45 diyebilirim buna. Mesleki mecburiyetten kaynaklı da belli danışmanlık verebilmek için büyük teknelere 60 fit 70 fit teknelerle de ilgili bilgiye vakıf olmak zorunda kalıyoruz ama 25-32 fit arasındaki band aslında çok önemli bir band. Çünkü ekonomik ulaşması kolay. Hatta bazı modellerinde karaya çekmek, karada konaklatmak mümkün, kızaktan denize göndermek mümkün. Önemli bir boy. Ancak maalesef ülkemizde şu an böyle bir sıkıntı var. Ben bu serinin devamında tam uzmanlık alanım olmasa bile özellikle karaya çekilebilen cradle'larla kullanılabilen 25-30 fit arası tekneleri araştıracağım bir başka videoda ve elimden geldiğince tavsiyeler de bulunmaya çalışacağım. Ancak bana soru gelen markalar var bu boydaki ve o markaların teknelerini gördüğümde denizcilik anlamında ben bu tekneleri almazdım dediğim için kendi içimde o markaları çok koymamaya özen göstereceğim, negatif bir şey söylememek adına. Şimdi gelelim Sunbeam 32.1'e. Çok özel bir tekne. Bir kere Sunbeam çok özel bir marka. Avusturyalı bir yat üreticisi. Yıllardır çok yüksek standartlarda tekne üretiyor. Moody, Hallberg Rasy'nin bandına yaklaşan, hatta onları rakip olarak alan ve ona göre tekneler üreten bir markaydı Sunbeam. Eski modellerine bakarsanız bu söylediğimi hemen ayırt edebilirsiniz. Çok keyifli tekneler yaptı ama bu sene 2019 yılında Avrupa'nın en iyi teknesi seçilen tekneyi yaptı. Ve çok ilginç bir tekne. Neden diyecek olursanız dizaynı çok farklı. Tabii biliyorsunuz teknenin burunları ya bu şekilde açılı geliyor ya da balta burun dediğimiz dik açıyla geliyor. Sunbeam tamamen farklı bir şey yapıp açıyı tersliyor. O güverte alanını yukarıda koruyor. Sizin suya bastığınız metrekareyi azaltıp güvertedeki alanı belki 32 değil 35 fitlik bir alana taşıyor. Bu marina kirası gibi ülkemizde çok büyük problem alan bir bölümde evet 3-4 fitlik bir avantaj katar. Ama katar mı? Katar nihayetinde, çünkü suya basılan metrekaresi hesaplanıyor teknelerin.
Bunun yanı sıra çok farklı modern bir çizgisi var. Bu çizgi herkesin hoşuna gitmeyebilir. Ben çok beğendim. Çünkü artık bir yenilik görmek istiyorum. Tekneleri çok böyle basma kalıp aynı kalıptan çıkmış gibi olmaya başladılar. Özellikle üçgen yapacağız, geniş kıç havuzluğumuz olacak, burada kocaman bir rakı masamız olacak diye tekneler anti estetikleşmeye ve birbirlerine çok fazla benzemeye başladılar. Hatta iskelede bir komşumuzun teknesinin hangi marka olduğunu anlamak için dün kardeşimle uzun uzun bakmak zorunda kaldık. Çünkü biz A markası zannettik ama tekne B markası çıktı. Bu kadar bu işin içinde olan insanlar olarak bile bizi bazen şaşırtabilecek kadar benzerlikler var teknelerin dizaynlarında. İşte Sunbeam demiş ki benim teknemi eğer biliyorsanız nerede görürseniz görün artık bunun Sunbeam olduğunu anlayacaksınız. Çünkü hiçbir şeye benzemiyor. Tamamen unique, kendisine has bir çizgisi var. Dediğim gibi zevktir, herkese hitap etmeyebilir. Bana çok hitap etti. Özellikle iç dizaynında kullanılan renkler, 32 fit bir alanı kullanmak için gösterilen özen, o alanı büyük tutması ve gerçekten çok modern çizgisiyle çok beğendim. Bir, yelken alanı çok güçlü. İki, su hattı boyu mümkün olabildiğince uzun tutulmuş. Verimli yelken yapabilen, sıkı denizci gözüken bir tekne. Tek dezavantajı var gördüğüm, teknenin alt formu çok düz. Bu acaba kullansak beni rahatsız eder mi? Büyük dalgalarda, yüksek dalgalarda düştüğümüzde dalga salınımı negatif etkilenir mi diye kafamda soru işareti oldu mu? Oldu ama bu binmeden anlayabileceğim bir şey değil. Bakarak anlayabileceğim bir şey değil. Çok beğendiğim bir tekneydi. Sunfast 32.1'e şimdi daha rahat rahat detaylıca bakalım. Yıllardır çok yüksek kalitede tekneler üreten Avusturyalı üretici Sunbeam'in hepimizi şaşırttığı modeli karşınızda. Sunbeam 32.1. Bu gerçekten rüya bir tekne ve boyuna göre çok iyi hesaplanmış su hattı boyuyla da yüksek performans sunduğu gibi aynı zamanda alternatif görünümüyle iskelede bütün gözler onun üstünde olacak. Sunbeam'in dış renk seçenekleri harika. Ancak lansmanda bence en çok göstermemiz gereken rengi kullanmışlar. Yine de harika ve çok farklı bir görünümü olan Sunbeam 32.1'in içine gelecek olursak gerçekten çığır açan farklılıklar ve harika bir yapısı var. Farklı görünümüyle 32 fit bir tekne için uzun yollara da çok hazırlıklı olan Sunbeam 32.1 zaten yıllardır uzun yolları düşünerek tekne üretiyor. 32 fit olmasına rağmen güvertede 35 fitlik bir kullanım alanı sağlayan Sunbeam 32.1'in en büyük avantajı da marina kirasındaki bu 3 fitlik farklılık olacaktır. Çok estetik gözükse de 32.1'in sert havalarda ve fırtınalarda yüksek dalgada nasıl performans göstereceğini merak ediyorum. Çünkü bu modern çizgiler aynı zamanda çok düz bir alt form ve negatif bir dalga salınım konforu getirebilir. Ancak normal havalarda seyretmek için muhteşem bir tekne.
Boydaş seri üretim 4 yıldız dediğimiz gruptaki rakiplerine karşı biraz daha pahalı olsa bile bu fiyat farkına değip değmeyeceğine kesinlikle sizin karar vermeniz lazım. Ancak bu kadar farklı görünen ve bu kadar yetenekli bir tekneye sahip olmak ister miydim sorusunun cevabı kesinlikle evet. Farklı, küçük, uzun yollara uygun ve iyi yelken yapabilen bir tekne arıyorsanız Sunbeam 32.1 kesinlikle sizin tekneniz olabilir. Koyu renk bordo opsiyonu kesinlikle benim hayal edeceğim bir renk. Gayet estetik ve şık duruyor. İç hacmine geçildiğinde bir çift için oldukça yeterli olan Sunbeam 32.1 gerçekten bütün yapılan yeni teknelerden çok farklı bir iç dizayn sunuyor. Ben bu teknenin içinde olmak ister miydim? Evet, kesinlikle isterdim.
Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.